Gündemde neler var takipçileri? Hepinize merhabalar. Bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olmanızı, bildirim zilinizi açmanızı istirham ediyor, iyi seyirler diliyoruz. iki bin on beşte on altıncı büyük ekonomi olan Türkiye, iki bin yirmi yılında yirminci sıraya geriledi. iki bin yirmi bir yılında ise yirmi birinci sıraya düşecek. Oysa iki bin on beş yılında dünyanın en büyük on altıncı ekonomisi iken iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında sırasıyla on dokuzuncu ve yirminci sıraya geriledik. iki bin yirmi bir yılında ise yirmi birinci sıraya gerileyerek iki bin üç yılındaki yerine geri döneceği tahmin edilmekte. Ancak I M F'nin iki bin yirmi bir tahminini hazırlayıp yayımladığı Dünya Ekonomik Görünüm Raporu iki bin yirmi bir yılının Ekim ayına ilişkin. Türkiye'de Aralık'ta zirveye ulaşan kur şokunun etkilerini tam olarak içermiyor. Peki Türkiye'nin küresel ekonomi içerisindeki yeri giderek aşınırken Türkiye ile aynı kategoride yer alan ülkelerin ya da büyük çevre ekonomilerin Çin, Hindistan, Meksika, Güney Kore, Brezilya gibi başarımı nasıl seyrediyor? Büyük çevre ekonomiler arasında göreli başarımı en yüksek ülkelerin başında Çin geliyor. bin dokuz yüz yetmişte doksan üç milyar dolar gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğü ve yüzde üç nokta bir dünya gayri safi yurt içi hasıla payıyla yedinci sırada yer alan Çin, iki bin yılında altıncı sıraya, iki bin yirmi yılında ise on dört nokta dokuz trilyon dolar gayri safi yurt içi hasıla değeri ve yüzde on yedi nokta dört dünya gayri safi payıyla küresel ekonomi zirvesinin sadece bir basamak gerisinde bulunuyor. Kuşkusuz dünya iktisat tarihinde istisnai bir başarı yakalayan küresel ekonomi içerisindeki yerini önemli ölçüde değiştirerek birçok açıdan gelişmiş ülkelere yakınlaşan ülkelerin başında Güney Kore geliyor. bin dokuz yüz yetmiş yılında dokuz milyar dolar gayri safi yurt içi hasıla değeri ve binde üç gayri safi yurt içi hasıla dünya payıyla otuz birinci sırada yer alan Kore, iki bin yirmi yılında bin altı yüz otuz sekiz milyar dolar gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğü ve yüzde bir nokta doksan üç dünya gayri safi yurt içi hasıla payıyla onuncu sıraya yükseldi. bin dokuz yüz yetmişte Türkiye'nin yarısından biraz fazla yüzde elli iki nokta yedisi kadar gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğüne ve küresel sıralamada Türkiye'nin on iki basamak gerisinde olan Kore, iki bin yirmide Türkiye'nin on basamak üzerine çıktı ve Türkiye'nin iki nokta üç kat büyüklüğünde bir gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğüyle gayri safi yurt içi hasıla sıralamasına göre bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye'nin sekiz basamak gerisinde yer alarak yirmi yedinci sırada konumlanan İran, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında sırasıyla on altıncı ve on sekizinci sırada yer alarak Türkiye'nin üzerine yerleşmiş. Rusya'nın kısa sayılabilecek bir dönemde gösterdiği gelişmede son derece parlak. iki bin yılında dünyanın yirminci büyük ekonomisi olan Rusya, iki bin yirmi yılına gelindiğinde on birinci sıraya kadar yükselmiş. Latin Amerika'da yer alan büyük çevre ekonomilerin Brezilya, Meksika ve Arjantin'in karneleri pek parlak değil. iki bin yılında dokuzuncu sırada yer alan Meksika, iki bin yirmi yılında on beşinci sıraya gerilemiş. Brezilya ise bin dokuz yüz yetmiş yılındaki onuncu büyük ekonomi olma niteliğini kaybederek iki bin yirmi yılında on ikinci sıraya düşmüş. Arjantin artık ilk yirmi içerisinde değil, otuz birinci sırada.
Latin Amerika, özel olarak da Arjantin deneyimi, finansal krizler ve I M F gözetiminde uygulanan istikrar ve yapısal uyum programlarının bir ülkeyi nasıl felakete sürüklediğine ilişkin derslerle dolu bir deneyimdir. Asya ülkeleri finansal liberalizasyon ve neoliberal yeniden yapılanma politikalarına kayıtsız şartsız teslim olmadan uluslararası ekonomideki başarımlarını daha iyi bir noktaya taşımış. Türkiye'nin uluslararası ekonomide göreli başarımında son yıllarda belirgin bir aşınma izleniyor. iki bin on beş senesine göre iki bin yirmi yılındaki küresel ekonomideki yeri dört basamak geriledi. I M F'nin gayri safi yurt içi hasıla tahminlerini kullanarak yaptığımız sıralamaya göre ise iki bin yirmi bir yılında yirmi birinci sıraya, iki bin yirmi iki yılında ise yirmi ikinci sıraya düşmesi beklenmekte. Türkiye'nin kişi başına gelir sıralamasındaki yeri de aşındı. iki bin üçte altmış yedinci sıradan iki bin yirmide yetmiş beşinci sıraya geriledi ve göreli olarak yoksullaştı. Çin ise iki bin on üçte yüz on dokuzuncu sıradan iki bin yirmide altmış dördüncü sıraya yükseldi. iki bin üçte iki bin iki yüz elli yedi kişi başına gelirle Türkiye'nin otuz bir basamak altında doksan sekizinci sırada olan İran, iki bin yirmide dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz dolarla Türkiye'nin yedi basamak üzerinde yer alarak altmış sekizinci sıraya yükseldi. Başka söze gerek var mı? Sonuç olarak Türkiye'nin uluslararası ekonomideki başarımını yükseltmesi, finansal birikime ve krizlere dayalı mevcut politikalarla yüzleşmesine, eğitim ve hukuk başta olmak üzere üst yapıda gerçekleştireceği köklü değişikliklere ve yeni bir kalkınma stratejisi çerçevesinde üretimin yapısını hızla dönüştürerek yoksullaştıran uzmanlaşma sorununu aşmasına bağlı gözükmekte.